Selamlar, selamlar. Çok teşekkürler. Efendim selamlar, hoş geldiniz. Yine bir perşembe günü, tam gününde, tam zamanında yeni bir bölümle karşınızdayım. Geçen bölümde öz saygı, özgüven ve duyguları düzenleme, self-regulation üzerine sesle düşünmüştüm. Hatırlarsanız bu id, içimizdeki hayvan, egomuz ve süper egomuz gibi konular oldukça karmaşık ve detaylı incelenmesi gereken konular olduğu için bu taraftan devam edeceğim. Bunun başlangıcında da özgüvenin ilk oluştuğu dönemler, doğum sonrasında gelişen süreçler hakkında birazcık daha sesli düşünmeye devam edeceğim. Konulara geçmeden önce tekrar hatırlatmak istiyorum ki beni dinlediğiniz mecra üzerinden, eğer bu Spotify ise sağ orta taraftaki yıldızla puanlamanız ya da başka bir podcast sitesinden, mecrasından beni dinliyorsanız orada puan verebiliyorsanız puanlayabilmeniz ya da YouTube üzerinden dinliyorsanız hem beğenmeniz, takip etmeniz ya da paylaşmak istediğiniz bir yorumunuz varsa iletebilirseniz, yorumlarınızı benimle paylaşabilirseniz, beğeni, yorum, eleştirilerinizi benimle paylaşabilirseniz çok sevinirim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan konumuza geçelim. Önceki bölümlerden de hatırlayabileceğiniz gibi Gabor Mate'nin yorumlarında, ADHD, DEHB yorumlarında aslında bebeklik döneminde, yani doğum sonrası dönemde ebeveynle çocuk arasında kurulması gereken ilişki kurulamadığında çocuğun, bebeğin duygusal olarak geliştirdiği, daha doğrusu duygusal olarak zaten sahip olduğu hassasiyet çok daha farklı noktalara gidiyordu. Daha önce bununla ilgili örnekler verirken hep anne ya da ebeveyn çok stresliyse vesaire, çocukla göz teması kuramıyorsa, çocukla ilgilenemiyorsa gibi örnekler üstünden ilerlemiştim. Ama tabii ki ebeveynin ADHD'li, DEHB'li olması gibi bir durum da söz konusu. Bu konuda şimdiye kadar çok fazla bahsetmediğim için en başında bunu da tekrar belirtmek, sizlerle paylaşmak istedim. Her ne kadar DEHB ADHD'nin oluşmasında genetik faktörler, daha doğrusu hangi genlerin buna sebep olduğu tam olarak bulunamamış olsa da ebeveynde, annede ve babada DEHB ADHD varsa çocuklarda gözükme ihtimali %70 oranına kadar çıkıyor. Ebeveynlerde DEHB ADHD varsa bunun çocukta da gözükmesinin, yüksek oranlarda gözükmesinin sebebi genetik olmayabilir ya da sadece genetik olmayabilir. Sonuçta çocuk büyüme sürecindeyken çevresini ve ebeveynlerini gözlemleyerek, aynalayarak büyüdüğü için onların tavır ve hareketlerinden ADHD'ye ait belirtileri kopyalıyor olabilir. Bu sebeple belirtiler daha belirgin hale geliyor olabilir ya da bu şekilde öğrenilmiş bir süreçte olabilir işin içerisinde. Ama sonuç olarak baktığımızda işin bu kısmı hala çok bulanık, flu bir ortam. Çünkü hem yeterli veri yok, olan veriler her bireyde farklı şekillerde ortaya çıktığı için, farklı veri şekilleri elde olduğu için bir analiz yapmak çok mümkün olmuyor. Belki ilerleyen dönemlerde beyin hakkında, insan beyni hakkında ve psikolojisi hakkında daha fazla bilgiye, daha derinlemesine bilgilere eriştikçe bu tarafta daha anlamlı, birbiriyle daha tutarlı verilere erişebiliriz büyük ihtimalle. Gelelim çocuk psikolojisine. Şimdi duygusal olarak hassas olan, ödül mekanizması farklı gelişmiş ya da tam olarak gelişememiş bebek doğduktan sonra ebeveyniyle gerekli bağları da kuramadığı için bu hassasiyeti sebebiyle bir hayatta kalma güdüsü içerisinde hem içindeki hayvana teslim olmuş durumda. Bu hayvan da hayatta kalma güdüsüyle, hayatta kalma savaşıyla devam ederken, bünyeyi, bireyi hayatta tutmaya çalışırken tabii ki değerlendirmeleri çok rahat yapamadığımızdan dolayı daha dürtüsel yaşayıp farklı DEHB, ADHD belirtilerini ve beraberinde gelen psikolojik problemleri ve sıkıntıları ortaya çıkartmaya ve sergilemeye başlıyoruz. Bu noktada uzun süredir tekrar tekrar belirttiğim gibi çevresel faktörler de bu süreç içerisinde oldukça etkili. Geçen günlerde bir araştırma yaparken bu konu hakkında id, ego ve süperego, bunların birbirleriyle iletişimleri, etkileşimleri hakkında bir araştırma yaparken yine enteresan bir bilgiyle karşılaştım. Heinz Kohut isimli bir psikiyatrdan haberdar oldum. Heinz Kohut ya da Kohut, emin olamıyorum telaffuzundan, 1913 ve 1981 yılları arasında yaşamış bir psikiyatr. Avusturya doğumlu ama belli bir noktadan sonra Chicago'da yaşamış. Ve kendisi özellikle kendilik psikolojisi, self psychology kuramıyla tanınan biriymiş. YouTube'da ismini açıklama kısmında yazacağım ama beni YouTube üzerinden takip etmeyen dinleyicilerim için Heinz Kohut şu şekilde yazılıyor. Bildiğimiz ketçap mayonez markası olan Heinz ve Kohut, yani nohut gibi ama K ile yazılan bir ismi var. O yüzden telaffuzundan da emin olamıyorum. Belki bu şekilde bulabilirsiniz araştırmak isterseniz. Bu abimiz kendilik psikolojisi kuramında bireyin sağlıklı bir benlik geliştirmesi için erken dönemdeki ilişkilerin önemine vurgu yapmış. Kohut'un özellikle ayna benliği, mirroring self-object kavramı, bebeğin kendisini annesinin gözünden görerek sağlıklı bir benlik geliştirmesi sürecini açıklıyormuş. Bu da aslında Gabor Mate'nin bahsettiği çocukluk döneminde Özellikle doğum sonrası süreçte anne ile ya da ebeveynle bebek çocuk arasında kurulması gereken ilişkilerin önemini farklı bir bakış açısıyla değerlendiriyor. Bu konuda 3 temel görüş var. Bunlardan birincisi ayna benliği ve empatik yansıma. Kohut'a göre bebek kendisini annesinin yüzündeki ifadeden ve tepkilerinden tanımlıyormuş. Anne çocuğun duygularını ve ihtiyaçlarını empatik bir şekilde yansıttığında çocuk kendilik algısını geliştirme fırsatı buluyor. Bu aynı zamanda sağlıklı narsizm, ilkel narsizm gibi bir isimle de betimleniyormuş, tanımlanıyormuş. Bu sadece bireyin kendi benliğini fark etmesi ve kabul etmesi olarak geçtiği için sağlıklı narsizm deniyor. Ama bu çocukluk döneminde annenin ya da ebeveynlerin bebeğe aşırı bir ilgi göstermesi, yaptığı her şeye aşırı şekilde olumlaması, ödüllendirmesi gibi süreçler sağlıksız hastalık seviyesindeki narsizmi de tetikliyor. Yani yine her şeyin fazlası zarar. Burada örnek olarak bir bebek bir başarı elde ettiğinde veya bir duygu gösterdiğinde bu gülümsemesi, bir ses çıkartması da olabilir, herhangi bir şey. Annenin bunu sevinçle karşılaması ve onaylaması bebeğin kendi değerini anlamasına ve öz saygı geliştirmesine yardımcı oluyor. Ama eğer anne empatik bir şekilde çocuğun duygularını ve varlığını yansıtmazsa, örneğin kayıtsızlık, aşırı eleştiri veya kendi ihtiyaçlarını çocuğa yansıtma gibi durumlar, bu DEHB ADHD durumlarında dikkatin dağılması, çocuğa dikkat edememek, gözlerin etrafta aranması gibi şeyler de bu kapsamda. Çocukta sağlıklı bir benlik gelişimi sekteye uğrayabilirmiş. İkincisi sağlıklı narsizm ve benlik bütünlüğü. Kohut sağlıklı narsizmin, yani az evvel bahsettiğim şeyin, bir bireyin güven, değerli olma hissi ve hedef belirleme kapasitesinin temelini oluşturduğunu belirtiyor. Bu narsizm çocuğun annesinin gözünde yeterli, olumlu yansımalar görmesiyle gelişiyor. Yetersiz veya aşırı yansıma benlikte çatlaklara yol açabiliyor ve bu durum ileride psikolojik sorunlara neden olabiliyor. Yani az evvel de anlatmaya çalıştığım gibi yetersiz olduğunda kendini değersiz, başarısız, eksik hissetme şeklinde bireye yansırken aşırı olması durumunda da kendini mükemmel, her konuda başarılı ve her şeyi yapabilecek bir bireymiş gibi görmesine, yani sağlıksız narsizm dediğimiz noktaya geliyor. Bu işte günümüzde de sıkça gördüğümüz babasının oğlu, aslan oğlum, prenses kızım, prens oğlum gibi imalar, mesajlar çocuğun narsistik bir yapıya geçmesini, aşırı ve sağlıksız bir seviyeye geçmesini sağlayan etkenler. Üçüncü başlıksa optimal hayal kırıklığı ve ayrışma. Anne veya bakım veren ebeveyn çocuğun ihtiyaçlarına her zaman mükemmel şekilde yanıt vermemesi. Ancak bu yanıtların çocuğun kaldırabileceği düzeyde olması çocuğun bağımsızlaşmasına olanak tanır. Bu durumu Kohut optimal hayal kırıklığı, optimal frustration olarak tanımlamış. Bu süreç çocuğun sağlıklı bir şekilde anneye bağımlılıktan uzaklaşıp kendi benlik algısını geliştirmesini sağlıyor. Aslında bu da önemli konulardan bir tanesi. Şimdi biz Türk aile yapısında anne dediğin her şeyi yapar, her şeye koşturur ve çocuğun bir şey yapmasına izin verilmez genel olarak. Bu şöyle bir duruma yol açıyor. Burada anlatmaya çalıştığı şey o. Aslında çocuğa bir alan verip bazı sorumlulukları bu çocuğa devredip onun kendisinin yapmasını sağlamak. Bu önceki bölümlerde de bahsettiğim işte bu oda senin odan, toplamak toplamamak senin elinde, bunun sonuçlarına sen katlanacaksın ama bu senin sorumluluğun deyip bu görevi çocuğa vermek. Bu durumda ne oluyor? Çocuk otorite baskısıyla değil, bir noktada kendisi yapmak zorunda kaldığı için bunu yapacak ve başarma hissini bu şekilde tadarak farklı bir noktaya evrilecek zihinsel olarak. Bu özellikle DEHB, ADHD özelliği barındıran çocuklarda otoriteye karşı olma, düşman olma hissi, düşüncesi sebebiyle bu tarz şeyleri, kişisel bakım süreçleri ve bunun gibi birçok şey otorite baskısıyla yaptırıldığı için çocuk ilerleyen dönemlerde de buna tepki olarak kendisiyle ilgilenmeme, kişisel bakımına dikkat etmeme, dağınık kalma gibi süreçleri de geliştirerek, kafasında pekiştirerek yetişkinliğinde de bunlara devam ediyor ki DEHB ADHD'si olan bireylerde, özellikle yetişkinlerde kişisel sağlığı bakımıyla ilgilenmemek, dağınık olmak gibi şeyler, belirtiler, göstergeler en çok görülen maddelerden bazıları. Burada Kohut'un belirttiği optimal hayal kırıklığı aslında bizim vahşi doğada da çok sık gördüğümüz bir şey. Avrupa, yabancı ülkeler, gelişmiş ülkelerde de gördüğümüz bir şey. Çocuk belli bir yaşa geldiğinde yuvayı terk etmek zorunda, kendi sorumluluklarını almak zorunda. Yavru kuş yuvada büyüyüp ömrünün geri kalanını annesinin bakımıyla geçirmiyor. 35 yaşına gelen adam Kadın hala çamaşırlarını annesine yıkatıyorsa, bazı şeyleri babasına yaptırıyorsa ve bunlara dair herhangi bir sorumluluk almamışsa, örnek vermek gerekirse tabii ki bir sürü problem oluyor. Zamanında ebeveynler buna izin vermediği için, çocuğun her şeyini kendileri yaptıkları için böyle bir yetenek geliştirmemiş, böyle bir zihin yapısı geliştirmemiş ve ilerleyen dönemde bu çok daha büyük sorunlara yol açıyor. Belli bir yaşa geldiğinde kendi finansal özgürlüğü, yapması gereken şeyler, kişisel bakımları 40 yaşına 45 yaşına gelmiş ama bunları hala beceremeyen, tek başına hayatta kalamayan, bunda zorlanan insanlar görüyoruz. Kadın erkek bağımsız. Bu da bizi Türk aile yapısı gibi aşırı müdahaleci ve otoriter bir yol benimsemiş, gerek aile içi ilişkiler gerek çocuk yetiştirme tarafında bu şekilde bir rol benimsemiş, üstlenmiş yapılarda çok büyük sıkıntılara yol açıyor. Bunu hayatımızda bol bol görüyoruz. Gerek kendi aileniz olabilir ya da arkadaşınızın ailesi olabilir. Çevrede gördüğümüz örnekler, bir sürü şey görüyoruz ve biliyoruz bu konuda. Baktığımızda doğum öncesi süreçte ödül mekanizması normal gelişen bir çocuk bile böyle bir baskıcı, müdahaleci aile yapısı içerisinde zaten bir sürü psikolojik rahatsızlık geliştirebilir ki günümüzde sokakta bir sürü problemi olan ve bunun ne olduğunu bile farkında olmayan insan olmasının sebebi aslında bu. DEHB'li, ADHD'li ya da spektrum dahilindeki bireyler çok daha fazla problemle karşılaşabiliyor, ciddi sıkıntılar yaşayabiliyor. Bu şekilde müdahaleci ve baskıcı bir aile yapısı içerisinden çıkan birey hayatının ilerleyen dönemlerinde zamanında hiçbir şeyi kendisinin yapmasına izin verilmediğinden dolayı bir sorumluluk alamamış ve bir özgürlük alanı tanınmamış olduğu için neyi nasıl yapacağını kendisi keşfedememiş olan birey hayatının ilerleyen dönemlerinde kendini yetersiz hissetme, eksik hissetme, başarısız hissetme, değerli hissetme ihtiyacı, önemli olma ihtiyacı gibi bir sürü farklı sıkıntıyla karşılaşıyor. Bunun içerisine mükemmeliyetçilik de giriyor tabii ki. Bunlar da bir sonraki bölümümüzün konusu olacak. Çünkü bir baktım ki gene 15 dakika olmuş. O yüzden burada bu bölümü yavaş yavaş sonlandırırken beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Farklı bir bakış açısı kazandırabilmişimdir. Ve tekrar belirteceğim gibi dinlediğiniz kanal üzerinden, mecra üzerinden beğenip, paylaşıp yorumlarınızı benle paylaşabilirseniz çok sevinirim. Haftaya bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şibüdüp düp düp düp.